Herkese merhaba, ben Sibel Tahtakıran, Astroloji ve Pozitif Yaşam İyileşme YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok önemli bir günden bahsetmek istiyorum. Zaten çok önemli günlere doğru yaklaşıyoruz. Ama bugün çok özel bir günden bahsetmek istiyorum. Böyle bir zamanı iyi kullanmamız, iyi değerlendirmemiz gerekli olduğunu da çok inanıyorum. Şimdi zaten astrolojinin aslında tamamen amacı da bu. Kendini tanımak, gökyüzü hareketlerini takip ederek yapılması gerekenleri yapmaktır. Aşk, hayal kelime anlamıyla hiç bitmeyen, tüketmeyen anlamındadır. Hint astrolojisinde güneş ve ayın yıl içerisinde en iyi noktada oldukları gün anlamına gelir aslında. Şimdi Nisan ve Mayıs aylarına denk geliyor bugün. Geçen sene e, iki bin yirmi iki yılında üç Mayıs gününe denk geliyordu ve zaten o zaman da yine ben bunu bütün kendi hesaplarımdan sizlere paylaşmıştım. Şimdi iki bin yirmi üç yılında, yani bu sene yirmi iki Nisan'a denk geliyor ve yirmi iki Nisan'da gerçekten çok güzel bereketleneceğiniz, artacağı, bereketinizin artacağı, kazançlarının artacağı bir gün, bir verimlilik, kalıcı bir verimliliğin, uzun vadeli bereketli olmasını istediğiniz her iş ve planın başlangıcını yapabileceğiniz bir günden bahsedeceğim size. Gerçekten bugün ihtiyacı olan bir canlıyı lütfen doyurun. Yardıma muhtaç olanlara öncelikle yardım edin. Eğer tabii ki araba almak istiyorsanız, herhangi bir değerli bir eşya almak istiyorsanız bunları da bugüne denk getirebilirsiniz. Fakat bu ay Merkür'ün de retro olmasından sebep. Şimdi böyle bir başlangıçlara bu sene içerisinde yirmi iki Nisan'da niyetinizi vermenizi, tamamlanma işini de Merkür retro sonrasına da e, bırakmanızı rica edeceğim. Evde o gün mayalı yiyeceklerin yapılması, dağıtılması da çok önemli. yirmi iki Nisan günü gerçekten bu çok önemli olacak. Evinizin bereketinin, bolluğunun artacağını, aynı zamanda evinizde çiçek ekebilirsiniz, bahçenize tohumlar ekebilirsiniz. Bu bereketli zamanın daha da böyle bereketlenip hayatınızın içerisinde genişlemesini sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda değerli taşlar ve altın alabilirsiniz. Yine para biriktirmek amacıyla kendinize Bir e, kavanoz şey yapabilirsiniz, ritüeli yapabilirsiniz. Bu ritüeli de sizinle paylaşabilirim. İçerisine biraz pirinç koyuyorsunuz, tuz koyuyorsunuz, biraz bozuk para koyuyorsunuz. Sitrin taşı özellikle bolluğu ve bereketi arttıran bir taştır. Sitrin taşını koyuyorsunuz ve kavanozun ağzına mor bir kurdeliyle bağlıyorsunuz ve onun e, evinizin kuzeydoğu yönüne koyuyorsunuz. Birazcık da içine çörek otu da eklemenizi önereceğim. Onu unuttum, pardon. Bu şekilde bir bolluk ve bereket zincirinde hayatınızın içerisine bu ritüeli katarak e, yapmış olur, olabilirsiniz ve gerçekten e, bütün senenin çok bereketleneceği bu yirmi iki Nisan gününü çok güzel bir şekilde değerlendirmenizi temenni ediyorum. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgilerimle.